Evet arkadaşlar, ben her zaman söylediğim gibi Çorum milletvekiliyim. Bugün de Çorum halkının hakkını savunmak için Çorum Valiliği İl Özel İdaresi bünyesinde çalıştırılmak üzere 20 ayrı meslek dalında 57 tane personel arkadaşımız alınacak. Bu alıma 1837 vatandaşımız başvurdu. Bana da gelen yoğun tepkiler ve yoğun istekler üzerine ben bugün bu açıklamayı yapmak zorundayım. Çünkü Cumhurbaşkanı da seçimlerden önce ne söz verdi? Ben mülakatı kaldıracağım dedi. Ve biz defalarca mülakatın haksızlık olduğunu ve mülakatın liyakatin katili olduğunu defalarca söyledik. Yani siz burada pazartesi salı günü mülakatla 57 kişiyi alırsanız burada mülakat demek katil demektir. Mülakatın katilidir ve biz bunu kabul etmiyoruz. Bizim Sayın Valimize de Sayın İl Özel İdare Müdürü Recep Çıplak'a da söylediğim aynen şudur. Buradan tekrarlıyorum. Siz yaptığınız mülakat sonucunda ehliyetli, liyakatlı ve meslek grubunda çalışacak vatandaşlarımızdan 1837 vatandaştan bunun size göre 600'ü ya da 700'ü, ben rakamı bilemem. Siz 70 puan ve üzeri verdiğiniz çocukları gelin valilik huzurunda, noter huzurunda çekiliş yapalım ama torpilli vatandaşların çocuklarını almak yerine gerçekten bu işi liyakatla yapacak, bu mesleği hakkıyla yapacak çocuklarımızı işe alınmasını sağlayalım. Siz ne kadar mülakatta biz ayrım yapmadık deseniz de maalesef mülakat kesinlikle torpildir ve biz torpile karşıyız. Zamanın birinde Diyanet Başkanı ne dedi 21 Şubat 2024'te? Torpille işe girmek vebaldir, hoş değil ama kazandığı helaldir diyen Diyanet İşleri Başkanı'nın yolundan gitmeyin. Bence torpille işe girmek vebaldir ve Sayın Valimizi, buradaki İl Özel İdare çalışanlarını vebal altında kalmasınlar. Kendilerine dayatılan o listeyi değil, halkın gerçek emekçilerini, bu işi hak edenlerin kura ile, noter huzurunda kura ile. Tabii ki başvuran arkadaşlarımızın hepsi yeterlilik derecesi iyi değildir. Bunu ben de biliyorum ama siz madem öyle mülakat yapıyorsunuz, şu anda eliyorsunuz ama o mülakat sonucunda belirlediğiniz bu işi yapabilecek çocuklar arasından lütfen kurayla yapın. Çorum halkının ve çocuklarımızın hakkını yemeyin.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Sayın Vekilim, bu listenin daha önce belli olduğu iddialarıyla ilgili bir bilginiz var mı?
Şöyle ben bilgi geliyor ama belge olmadan ben bunun doğruluğuna inanmam. İnanmak da istemem. Ama mülakat her zaman her yerde yapıldığında torpil olduğunu sizler de biliyorsunuz. Çünkü sınavdan 97 alan çocuğumuzun yerine mülakatla 55 puan alan çocukların girdiği vardır ve bunlar mülakat sonucu oluşmuştur. Biz bunun böyle olduğunu bildiğimiz için Sayın Valimizin, diğer siyasi parti milletvekillerimizin, il başkanlarımızın ve İl Özel İdaresi Recep Çıplak Genel Sekreterimizin zan altında kalmaması için noter huzurunda yapalım. Arkadaşlar şimdi buradaki yapılan sizce neden istemiyorlar? Çünkü istedikleri arkadaşları seçmek için.